Şehrin Sesi programı olarak Ankara'da bulunan Türkiye Tarım, Hayvancılık ve Arıcılık Dayanışma Federasyonu'na konuk oluyoruz. Yanımızda Başkanımız Mustafa Sarıoğlu var. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Mustafa Sarıoğlu. TAHAP Hareketi'nin önce e, sosyal medya pandemi nedeniyle kurucusuyum, kurucu genel başkanıyım. E, yaklaşık bir buçuk yıl sosyal medyada platform, yedi aydır da, yedi sekiz aydır da resmi federasyon olarak üyelerimize, e, tarımın bileşenlerine hizmet ediyoruz.
Sayın Başkan, federasyonun kuruluş aşamasından bahseder misiniz?
Federasyonun kuruluş amacı tarımın bileşenlerinde kızıl elmadır bizim hedefimiz. Çünkü bir ülke tarımda ve gıdada tam bağımsız olmadan, bağımsız olmadan tam bağımsız olmaz. Onun için e, üretim merkezli kardeşliği savunan, özellikle e, köy merkezli projelerde ısrarcı olan, ülke genelinde e, ilçe, belde ve il bazında teşkilatlanması neredeyse bitmek üzere olan dört farklı tüzükte bin seksen yedi dernekten oluşan mevcut üç yüz dokuz tanesi federasyona kayıtlı e, bir yapıyız. yüz otuz altı yurt dışı temsilcimiz var. Bunların yirmi dördüyle ilgili resmi temsilcilik açma izni verildi. Hızlı bir şekilde de yurt dışında da teşkilatlanmamıza devam ediyoruz. Buradaki amacımız e, aziz milletimizin, Türk milletin özüne, İ M C merkezli, e, ahlak ve liyakat unsuruna dayalı e, üretim toplumu haline gelmenin mücadelesini vermek. Onun için çalışıyoruz.
Sayın Başkan, federasyon olarak yapmış olduğunuz çalışmalar nelerdir?
Bizim e, tarımın bileşenlerinde altmış beş kişilik bir akademisyen ekibimiz var. Yani akademik kurulumuz var. Hayvancılık kurulu ayrı, arıcılık kurulu ayrı, bitkisel kurulu ayrı. Bunlarla ilgili biz tabii iki kez şu ana kadar hem hayvancılık hem bitkisel üretim, arıcılıkla ilgili raporlarımızı e, ilettik ilgili makamlara. Zaten daha sosyal medyada platform olduğumuz andan itibaren bal aromalı şurubun yasaklanması, gıda yasası bizim aynı zamanda onursal başkanımız olan Aydın Milletvekili Metin Yavuz Bey'in imzasıyla çıkmıştır. Bunun yanında pandemi genelgelerinde TAHAP vardı. Pandemi sürecinde dört bin yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü üreten yüreğin pandemi genelgeleri nedeniyle ihtiyaçları karşılanmıştır. Arılara bakılmıştır. İşte hayvanlarına yardım edilmiştir. iki yüz dört yolda arılı kamyon trafik kazasına müdahale edilmiştir temsilcilerimiz tarafından. Yaklaşık iki yıldır üreten yüreklere, hayvan yetiştiricisine Türk Şeker anlaşmamızda piyasanın yaklaşık yüzde otuz altında, yani yirmi ile otuz bandı arasında yem teminini yapıyoruz. Son üç aydır birinci sınıf ekmeklik unu Türkiye genelinde tüketiciler de bize üye olabiliyor, ulaştırıyoruz. Mesela bizden aldıkları un nedeniyle ekmek fiyatını üç liradan iki T L'ye çeken, gramajı indirmeyen fırıncılarımız var. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Aynı şekilde besleme şekeri arıcılarımıza. Esasında yaptığımız besleme şekeri ve undan e, Türkiye'de e, milletimizin cebinde kırk dört milyon T L'nin kalmasını sağladık biz. Aynı hızla e, çalışmaya devam ediyoruz. Bugünlerde de bitkisel üretimin en önemli problemi olan e, gübreyle ilgili resmi e, müracaat çalışma süreçlerimizi bitirme noktasına getirdik. İnşallah ay sonu itibariyle piyasa şartlarının yarı fiyatına gübreyi de bitkisel üretim yapan e, üreticilerimize sunacağız. Ama bunun yanında biz bu üre şey gübre desteğini, ithalatını yaparken beri taraftan hızlı bir şekilde konvansiyonel tarımdan ekolojik tarıma geçilmesi gerektiğini, bu konuda gerekli çalışmaları da yapıyoruz. Bunun önderliğini de yapıyoruz. Tabii gübreler, organik gübre, solucan gübresi desteklenmeli devlet tarafından. Ve bundan sonraki projelerin daha çok köy merkezli, özellikle yirmi beş otuz beş yaş arasındaki kadınlarımızın sosyal güvencesinin devlet tarafından karşılanması, köylerde insanları tutma adına ve projelerin tek elde toplanmasıyla ilgili ciddi faaliyetlerimiz var. Projelerin tek elde toplanmasındaki amacımız şu: bugün ülkemizde sosyal yardımlaşma vakıfları aracılığıyla, belediyeler, kırsal daireler aracılığıyla, Tarım Bakanlığı, farklı bakanlıklar aracılığıyla proje adı altında devlet iyi niyetle hizmet vermeye çalışıyor. Fakat bunlar üreten yüreklere kesinlikle ulaşmıyor. Amacı dışına çıkmış durumda. Bunlar tek merkezde toplanır ve gerçek üreten, üretecek olan kişilere ulaştırılırsa tarımda çok daha hızlı yol kat edeceğimize inanıyoruz.
Sayın Başkan, Türkiye'de geçmişten bugüne kadar tarım ve hayvancılıkta neler değişti? Bizlere bu konu hakkında bilgi verir misiniz?
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti kuruldu kurulalı Gazi Mustafa Kemal Atatürk rahmetle ve minnetle anıyorum. Ondan sonra tarım bileşenlerinde en büyük desteklemeyi yapan AK Parti hükümetidir. Fakat sahadaki tespitler doğru olmayınca, merkezi hükümete doğru bilgiler ulaşmayınca bunlar amacına ve hedefine ulaşmamıştır. Esasında TAHAP hareketinin ortaya çıkmasıyla birlikte ülke genelinde tarımın bileşenleriyle ilgili çok farklı mesafeler kat edilmiştir ki kaldı ki TAHAP hareketi bir İ M C merkezli gönül hareketidir. Üretim merkezli bir kardeşlik hareketidir. Bir dayanışma hareketidir. Milletimizin özünde olan, genlerinde olan bir yapıyı ortaya çıkaran harekettir TAHAP hareketi. Ve biz en önemli hedeflerimizden iki tanesi Acilen tarım ve gıda milli güvenlik meselesi ilan edilip milli güvenlik siyaset belgesine girmelidir. Çünkü pandemiyle de anladık ki, kaldı ki biz pandemiden önce de aynı şekilde haykırıyorduk. Tarım ve gıda öncelik arasına girmelidir. Ve hızlı bir şekilde tarım ve gıda milli güvenlik meselesi ilan edildikten sonra merkeze bağlı savunma sanayinde olduğu gibi direkt merkeze bağlı acilen Tarım Gıda Tabiat Üniversitesi laboratuvarlarıyla her şeyiyle dört dörtlük kurulmalı. T A P bu konuda ısrarla bir davet içerisindedir. O davetimiz de şudur. Sayın Cumhurbaşkanımız üretin dağlar kadar arkanızda biz varız diyor. Ondan kesinlikle şüphemiz yok. Tensip buyururlarsa bunun yapımıyla ilgili gerekli katkıyı da T A P ailesi olarak biz yapmaya hazırız.
Sayın Başkan, federasyon olarak yaşamış olduğunuz sorunlar nelerdir?
Biz ülke gerçeklerini dile getirip sesli konuşmadığımız sürece ülkemize ve milletimize kötülük yaparız. Evet, üretin dağlar kadar arkanızda biz varız diyen bir cumhurbaşkanımız var. Samimiyetine ve icraatlarına inanıyoruz. Lakin bir kısım S T K ve bürokrasi artık bu ülkede amacı dışına çıkmıştır. Saha bilgileri T A P hareketi ortaya çıktıktan sonra e, doğru bir şekilde yukarıya bildirilmeye başlanmıştır. Biz bunları iletişim kanallarını açık tutarak çözüyoruz. Yanlışı kimse devam ettiremez. Dolayısıyla biz bilgi ve belgeye dayalı saha problemlerini tespit edip raporlarla talebimizi milletvekillerimizle birlikte e, gerek Sayın Bakanlarımızdan gerekse Sayın Cumhurbaşkanımıza ileterek çözüme kavuşturuyoruz. Fakat e, söylediğim gibi gerçeklerle yüzleşmek zorundayız. Ülkemizde acilen ihtiyaç olan arı ve arıcı merkezli tarımın kitabının yeniden yazılmasıdır. Mevcut kanunlarla, tarım kanunlarıyla e, çağdaş dünyada sürdürülebilir tarım politikalarının üretilmesi mümkün değildir. Ve ülkemizde tarım politikalarını bu toprakların çocukları belirlemelidir. Lobiler değil, bu toprakların çocukları belirlemelidir. İşte burada T A P hareketinin önemi ortaya çıkıyor. Türkiye Tarım Hayvancılık ve Arıcılık Federasyonu Gönül Hareketi milli çizgilere sahip, devletinin ve milletinin hem yanında hem emrinde olan, milli hassasiyetler konusunda hiçbir şekilde taviz vermeyen, tarım ve gıdanın siyasetinin yapılmaması gerektiğine inanan ve doğrusunun bu olduğunu düşünen bir felsefeye sahiptir, bir vizyona sahiptir. Çünkü dünyanın hiçbir ülkesinde tarım ve gıdanın siyasetini kimse yapamaz. Bunlar devlet politikasıdır.
Örneğin A B D'de Cumhuriyetçi Parti iktidardaysa aynı tarım ve gıda politikasını uygular. O iktidardan gider Demokrat Parti gelir, o aynısını uygular. Bu Almanya için de geçerlidir, İngiltere için de geçerlidir. Belki birileri için yönetim tarzı olarak çok abes iştikal eden Çin için bile öyledir, Japonya için bile öyledir. Hatta beğenmediğiniz, yani belki de yapı itibariyle küçümsediğiniz bir Afrika ülkesinde bile tarım ve gıda devlet politikasıdır. Ama ülkemizde tarım ve gıdayı siyasi malzeme yapıp, tarım ve gıda üzerinden ülkemize operasyon yapıp işte A B D'den demokrasi, NATO'dan müdahale bekleyenlerin hepsi bu toprakların çocukları olamaz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkürler.